When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Gamers'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Yanımda Selahattin var. Hoş geldin Selahattin.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır gelmeyen bir serimizdi. Bu arada hapşuracağım, hayır. <coughs>
Adamlar basmış basıyor.
Bize de böyle denk gelir zaten ya. Şansımıza.
Nasılsınız beyler? Bayağıdır görüşmüyoruz valla.
Aynen, Selo'yu bayağıdır yoğunluklarından dolayı yoğun olduğu için göremiyoruz. Özletti Selo kendini. Zula'yı da özledik.
Bu ara
Bu ara Selahattin yoğun.
aynen.
Oha, bombayı öldüm ya. Selo bizim gibi avara değil, adam çalışıyor ya.
Çıktım ben işten ya.
Değil mi?
Çekilmez zaten. Çıktım.
Zaten okullar açılacak ya.
Aynen.
Bir iki günde dinlenirsin.
Öldürüyor ya. Ben böyle bir iş görmedim valla.
<laughs>
Bunlar kalabalık mı bana mı öyle geliyor ya? 3-4 kişi gidiyorlar.
Eşit eşit. Biz öndeyiz ha.
Ha, aynen.
Arkadaşlar eğer video like atarsanız Zula serisi devam edecek. Like'larınıza göre devam edecek klan savaşlarımızda. Devam etmemeli klan savaşları. İsmail çünkü Isparta'ya gidecek. Kafa dinleyecek o. <laughs>
Tatile ihtiyacı varmış arkadaşımızın.
Aynen. Kafa dinlemek istiyormuş. Şeye ulaşamayacağız yani İsmail'e. Telefonumu da götürmeyeceğim kanka dedi bana. O yüzden.
Yunus nereler?
Yunus Korkuteli'de gelmez muhtemelen.
Ha,
Hadi be Hakan ben demiş.
bayrama kadar 100 abone oluruz inşallah arkadaşlar.
İnşallah Selahattin de büyük katkılarıyla bir konuşma yaparız bize bana özel. Pek bir şey yapmayız yani. Komik montaj gelse kaç video çektik zaten. Ama 100 video özel bir şeyler gelebilir yani. Söz vermiyorum ama.
Komik montaj gelse var ya güzel olur ha. İzlenme de güzel oluyor baya.
Yani benim fragman videosu güzel olmuş.
Komik.
Fragman videosu güzel izlenme aldı.
Kaç olmuş? Hani şu kanalımız 2 kişi var falan diyor ama.
50 mi? Bana. Aha.
Aynen o da bayağı iyi.
Oha. Dediğim gibi 100 abone özel pek bir şey yapmayı ben planlamıyorum. 100 video özel yaparız yani. 100 video elimizde bir sürü içerik olur.
Aynen. 100 videoya özel.
Aynen 100 video özel belki komik montaj gelebilir.
100 aboneye bir şey yapamayız da sohbet falan ederiz.
100 aboneye sohbet edeceğiz yani. Muhtemelen Selahattin'le ederiz.
Aynen.
Çünkü İsmail şu an Antalya'dadır ama 3'te gideceğim dedi.
Bugün 3'te mi?
Aynen 3'te gidecekmiş.
Ha.
İn lan oradan. Hop. Hadi be. Söyle sen ne ara 17 kill aldın be. Adam yine eki açmış ya. <laughs>
Daha ısınamadım ya.
Oha sen ısınamazsan herhalde kral olacaksın ya. Oha. Sen nereye gidiyorsun? Abi ya.
Ne oldu?
Tam adam vuracağım arkamdan geliyor.
Öldürdüm.
Bu arada 92 abone olduk. Yeni gelenlerin hepsine hoş geldin diyoruz. Söyle sen pusuya mı yattın? Aa kazandık.
Kazandık.
52 saniye. Bir elde atarız. 10 dakikalık. Bir elde atalım. Kısa olmasın videomuz. Zaten zor zor buluştuk bugün. <laughs>
Aynen öyle. Zula'yı daha biraz önce indirdim. Bilgisayarımda sorun olmuştu.
Haydi bakalım.
Çok acayip kasıyordu bilgisayarım. Ben de sildim her şeyi. Aslında Zula'yı silmeyecektim. Onu yanlışlıkla sildim. Hani gereksiz şeyleri silecektim işte. Zula'yı da silmişim.
Zula arada kaynamış.
Gereği
<laughs>
yani görmemiş. Hadi ya başlasana. Niye başlamıyor bu?
Egemen'i bekliyoruz ya.
Başla. O 2'ye 2 işte. Başlamıyor mu?
Odayı kuranın hazır demesi lazım.
Oo kim kurdu? Tamam.
Egemen 59. Baş.
Egemen.
Allah Allah.
Tam markette ki.
Neyse. Çoğunluk şey yaptı diye oldu herhalde. Normalde oyunu kuranın başlatması gerekiyor.
Hadi bu elde bizim
Aynen bu evde bizim sıkıntı yok.
bir krallık alayım. İnşallah.
Selo krallığı götürecek ama hadi bakalım. Selo coştur bize.
Göstereceğim evet.
<laughs> Haydi bakalım.
Okuldan açılmak az kaldı ya. Allah.
Allah okullar açıldığında bizim işimiz cidden çok zor olacak.
Ya.
Tam gün 9 saat ders.
Gün
Bu arada bilmeyenlerinize biz Selahattin, İsmail, ben aynı okuldayız. Aynı sınıftaydık. Ama aynı okuldayız işte ya.
şu an ayrı.
Önemli olan o oğlum beni nasıl vurdu? Önemli olan aynı okulda olmamız yani. Gerisi önemli değil.
Yani önemli olan kardeşlik.
Yani. Oha lan pompalına başlayacağım ama.
Oha lan adam ne ara 6 kilo almış lan? Birinci sıradakine baksana. Daha yeni başladık lan.
Adamlar pro ya.
Lan lan. Hadi be, çok bir kill alamadım daha ya. Ha, okula başladığında bizim işimiz cidden çok zor olacak arkadaşlar. Çünkü tam gün. Gerçi bu konuşmayı 100 abone videosunda yaparız.
Aynen. Haftada bir kere, iki kere olur artık.
Yani cumartesi hafta sonu çekeriz muhtemelen videoları. Her gün video zor gelir. Oğlum bir canı var, hala ölmemiş mi lan bu adam? Bir canı var ya. Hiç kill alamadım daha ya. Çok karışık.
Ben kral olurum diyorum da babayı olurum. Şuna baksana.
Çok karışık ya. Kafayı yedim.
Adamlara nereden geleceği belli değil.
Aynen ya, hep arkacı. Ya
Oha.
yuh yuh. Oh be.
Yeniliyoruz bu arada.
Oha yeniliyoruz. Oh, bir şey olmadı ya. Alırsın birazdan. O ben bir kill aldım ya, artık başlarım <laughs> kazanmaya. Seri killere.
Bir kill, bir kill aldım ya ölsem de kan yemem artık.
<laughs> Hop.
En çok asist sende var la oyunda. Yok şeyde bizim takım.
Biri o, ben de 4 oldum.
Hepsi
4'e 4 gidiyoruz. Oha yukarıda çatıya al Selo, çatıyı.
hemen. Hemen nerede?
Oha ya başlayacağım pompalına ha. Ben de mi pompalı alsam ya?
Of of of. Arda Arda.
Selo ezdi geçti oralara ha. Ya şu an yeni harita gelsin beyler ya artık. Buradan Zula'ya etkilerine sesleniyorum. Onu geçik video çektik. Kaçıncı videomuz bilmiyorum ha.
Zula bize sponsor olsun artık ya. Olmaz böyle.
Aynen ya. Herkese sponsor oluyorsun. Biz de gör ya. Sanki para istemiyoruz senden bir. 92 abone olmuşuz. Hop. Oo kasap.
Kasap. Bizim kasap.
<laughs>
<laughs>
Bu espriyi tabii sadece ikimiz anlıyoruz. <laughs>
Yani kimse anlamaz.
Aynen. Çok anlamazsanız da olur yani. Çok. Oha. Ya arkamdan nereden çıktın sen ya?
Allah Allah.
<laughs>
Şimdi birinci sıradakini geçeceğim lan. Hadi lan.
Oha kaç kişi var burada? Kaç kişi var? Yuh.
Oha oha.
Ya Hamza çık git ya. Ben 3. olacağım. 20 kilo almış lan ha.
Hadi ilk üçe girelim hadi. Ben ilk üçteyim hadi. Sen de ilk üçe girelim.
Oha bomba öldü.
Ya o. Bu oyun çok karışık ya. Bu bölüm daha doğrusu.
Yani bu harita efsane karışık. Tam bir karambol haritası. Oha ben ne ara ölüyorum ya?
Pompalı alacağım lan ben. Bakayım.
Pompalı burada aslında iyi iş yapıyor ya.
Aynen.
Aa.
Yakından
Bir canım kaldı. Şöyle bomba salayım mı? Çüş ya, bomba nereye? Oha. Evet, bir pompalı alayım ben de ya.
bu el yenildik ya.
Aynen ya. Çüş, çok karıştı ya.
Of be.
Yuh yuh yuh, siz ne yapıyorsunuz burada? Siz ne yapıyorsunuz? Beyze baskın var Selo.
Adamlar birinci basmışlar lan.
<laughs> Selo kurtar bizi. Selo dağıttı lan herkesi. Lan çıksana.
Ya bir kişi öldürebildik ya. Hadi lan birinciye yaklaş. Hadi be.
Ya kim öldürdü lan onu? Ya hep asist yapıyorum ama ha. En çok
Hasan şu YouTube'a kural falan gelmiş, gördün mü onları?
şey mi? Küfür yasağı mı?
Aynen.
Ya bizim için fark etmez de sanmıyorum öyle bir şey olacağını ya.
Biz zaten küfür etmiş ya.
Aynen aynen. Çok nadir arada bir kaçırırsak sinirden refleks olarak.
Aynen aynen.
Oha, aa, öl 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 öl.
YouTube refleks olursa affedin yani. O ağzımızdan kaçan.
Aynen. YouTube
Onu sen şey yaparsın, editlersin ya.
zaten şey yapıyoruz, bipliyoruz.
Aynen bir şey yaparsın.
Oğlum erkenden bitti lan şey, 4 dakika kala. Yuh. Kaybettik ya. GG. <laughs>
Hadi iki kişi daha öldürseydim, üç kişi daha öldürseydim birinci oluyordum.
Valla doyamadım az olaya. Nedense bir yer daha atasım var. Neyse.
Atalım.
Bir video daha çekeriz olmadı arkadaşlar. Bu video burada noktalandırırım zaten 11 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, Zula sizin beğenilerinizden devam edecek. Çünkü biz oyundan biraz sıkıldık yani cidden. Yeni harita bekliyoruz. Yeni harita gelirse oynarız da. EFL haritası gelecek yeni. Onu bekliyoruz. Sıkıldık biraz yani. Bir sürü aynı aynı. Zula beğenilerinizden devam edecek yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olun. Video like atın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.